Her gün bir sorudan merhaba. Bu videoda düşünme becerileri konusunda çıkmış bir soru çözeceğiz. Daha fazla soru çözüm ve konu anlatım videosu için YouTube kanalımı inceleyebilirsiniz. Sorumuz şöyle arkadaşlar. Ayça bir konuya bu konuyu öğrenmemdeki amacım nedir? Bu konu hakkında ne biliyorum? Ve bu konu benim için ne kadar kolay sorularını cevaplayarak başlar. Daha sonra deneyimleri doğrultusunda ilgili konuyu öğrenmesinde etkili olacağını düşündüğü bir strateji belirler ve bu stratejiyi uygular. Konu bitiminde öğrenmem gerçekleşti mi, amacıma ulaştım mı sorularını cevaplar. Öğrenemediğini veya amacına ulaşamadığını fark ettiğinde yeni bir strateji belirler. Buna göre Ayça çalışma sürecinde yansıtıcı düşünme, üst biliş, karar verme becerilerinden hangilerini kullanmıştır? Bu düşünme becerilerini kısaca bir hatırlayalım arkadaşlar. Yansıtıcı düşünme, öğrencinin öğrendiklerini değerlendirmesi, eksiklerini belirlemesi ve öz eleştiri yaparak kendisi için daha iyi bir öğrenme ortamı oluşturmaya çalışmasıdır. Geçmiş deneyimlerinden ders çıkararak yeni durumlara uygun davranış sergileme bir çabasıdır aslında. Gelelim üst bilişsel düşünme. Bireyin öğrenmeyi hangi yollarla daha iyi gerçekleştirdiğini bilmesi, kendi düşünme süreçlerinin farkında olması ve bu süreçleri kontrol edebilmesidir. Yani ben en kolay nasıl öğreniyorum? Bunu fark etmek ve bunu yeni öğrenmelerimde kullanmaktır arkadaşlar. Sorumuza geri dönelim. Sevgili arkadaşlar bakın, Ayça bir konuya başlarken o konuyla ilgili kendisine sorular soruyor ve deneyimleri doğrultusunda çalışmalar yapıyor. Yani geçmişten ders alıp yeni çalışmalarını planlıyor. Yansıtıcı düşünme. Ayrıca kendisiyle ilgili etkili olacağını düşündüğü stratejileri belirliyor ve bu stratejileri uyguluyor. Bu da üst biliştir. Aynı zamanda bunlar karar verme becerilerini de içeriyor fakat en sonda yine karar verme becerisi var bakın. Öğrenemediğini veya amacına ulaşamadığını fark ettiğinde yeni bir strateji belirliyor ve çalışmasına böylece devam ediyor. Demek ki kendisi için kararlar alabiliyor arkadaşlar. O halde bu üç düşünme becerisini de kullanmış oluyor. Cevabımız E seçeneğidir. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.